Bırak beni Menekşe. Mustafa'ma kıyacaklar biliyorum.
Sultanım ne olur durun. Yaranız kanıyor.
Oğluma kıyacaklar biliyorum Menekşe.
Kıyamazlar. İzin vermem. Ağalar! Ağalar açın kapıyı ağalar! Ağalar açın kapıyı!
Allah'ım sen şehzademi koru.
Açın ağalar! Mustafa'yı görmek istiyorum ağalar! Açın kapıyı! Açın! Açın!
Merhametini esirgeme ondan ya Rabbi.
Ağalar açın kapıyı! Ağalar açın! Açın şu kapıyı ağalar!
Sonsuz ışığınla koru onu.
Açın! Mustafa'yı görmek istiyorum! Açın şu kapıyı! Açın şu kapıyı ağalar! Açın! Açın şu kapıyı!
Ne oluyor? Şehzademiz nerede? Nasıl yok be adam? Nereye gider şehzade? Daha demin buradaydı. İyice baktınız mı etrafa? Aman Allah'ım. Siz burada bekleyin, ben geliyorum.
Şehzadem, durun, nereye gidiyorsunuz?
Ya bırak beni, gideceğim ben.
Ağalara ne derim ben?
Ne yapıyor gecenin bu vakti?
Gel. Hünkârım, Şehzade Mustafa Hazretleri. Ağalar dairesinde bulamamışlar.
Açın kapıyı, bahçeye çıkacağım.
Şehzadem olmaz, yasak. Dönmemiz lazım.
Bırak beni. Emrediyorum, açın kapıyı, bahçeye çıkacağım.
Ağalar işitmediniz mi? Şehzadeniz açın kapıyı diyor. Açsanıza!
Kösem. Ağlar açın şu kapıyı ağlar. Kardeşimi görmek istiyorum. Açın şu kapıyı. Kardeşim.
Dilruba.
Açın şu kapıyı ağlar. Kardeşimi istiyorum. Açın. Ağlar.
Sultanım.
Dokunma bana, çekil. Kardeşimi göreceğim. Ağlar, açın şu kapıyı.
Ağlayıp sızlanmayı bırakın da gelin yardım edin. Kanamayı durdurmamız lazım.
Şehzademiz nerede? Nereye sakladınız onu?
Ne saklaması? Sen neden bahsediyorsun? Oğluma ne yaptınız? Mustafa'ma ne yaptınız?
Hatun! Şehzade Mustafa nerede?
Bahçeye çıktılar hünkârım. Ben de valide sultanımıza haber vermeye gidiyordum.
Buradasın demek. Çok korktum senin için.
Şehzadem?
Şşş. Yok işte, kaçtı gitti.
Açın.
Şehzadem ne oldu? Ne vardı orada?
Bir kuş vardı. Gözleri ışıl ışıl, tüyleri parlak parlaktı. Odama girmiş. Kanat sesiyle uyandım. Ama yaralıydı. Uçamıyordu.
Şehzadem?
Mustafa tamam. Üzülme. Buluruz onu.
Ne olur Kösem, bulalım. Yaralıydı. İlaç verelim. İyileşsin.
Ben bütün ağalara, kalfalara söylerim. Bahçeyi ararlar. Bulunca da bize haber ederler, olur mu?
Sana yemin ederim kardeşim. Eğer bir gün o tahta çıkarsam asla babamız gibi olmayacağım. Asla kıymayacağım kardeşlerime.
Mustafa. Mustafa. Canım kardeşim. Asla kıymayacağım sana. Asla. Asla babam gibi olmayacağım. Söz veriyorum sana. Söz.